Şehrin Sesi programı olarak şimdi de Muğla'dayız. Kutay motorlu araçlara konuk olduk ve yanımızda da Kerim Bey var. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Renault Kutay Motorlu Araçlar Satış Müdürü Kerim Diştolu ben. 22 yıldan beri bu mesleği yapmaktayım. Renault ve Dacia grubunda şu an faaliyet gösteriyoruz. Kutay Muğla olarak 4 tane bayimiz var Muğla ilinde. Bodrum Merkez, Muğla Merkez, Fethiye Merkez ve Marmaris Merkez'de olmak üzere 4 noktada Renault Dacia ve ikinci el satış faaliyetleri yürütüyoruz. Bölgedeki en büyük, en hacimli bayiyiz. Faaliyetlerimiz içerisinde servis, satış, ikinci el, ekspertiz hizmetleri sunuyoruz.
Vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Müşteri odaklıyız. En başında onu söyleyeyim. Patronlarımız Sezgin Bayan, Bünyamin Bayan, Genel Müdürümüz Birol Özdemir, tüm satış yöneticilerimiz müşteri odaklı çalışıyoruz. Şu an bölgemizdeki Google Reputation bayiler arasındaki değerlendirmede hizmet kalitesi en yüksek satış ve servisteki bayi konumundayız. Bunlar için neler yapıyoruz dersek, dediğim gibi müşteri odaklıyız. Müşterinin isteklerini, taleplerini iyi değerlendiriyoruz. Onların ihtiyaçlarını iyi belirliyoruz. Esnaf bir yaklaşımımız olduğu için, Muğla'da küçük bir yer olduğu için müşterimiz genelde bizi tercih ediyorlar ve müşteri memnuniyetimiz de yukarı doğru taşınıyor.
Sektöre dair sıkıntılar nelerdir?
Yaklaşık 2,5 seneden beri devam eden pandemi sürecinden kaynaklı bir çip krizimiz var zaten. Ona eklenen bazı parçalar da oldu. Üretim ve tedarikle ilgili sıkıntılar ve maalesef dünya genelindeki enflasyonun yükselmesi araç maliyetlerini arttırdı. Şu an istenildiği kadar arz yok, talep çok fazla ama üretim kısıtlı olduğu için arzda maalesef biraz sıkıntılar yaşanabiliyor.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.